iPhone 13 Pro piyasadaki en güçlü, görece en güzel ve dolayısıyla en pahalı telefonlardan biri. Bu telefonu satın almak gibi bir düşünceniz varsa peşinen uyarmam gerekiyor. Videonun ilerleyen kısımlarında vereceğim bilgiler bu kararınızı değiştirebilir. Bu yüzden lütfen dikkatlice izleyin çünkü bu kez dinlemekten ziyade izleme kısmı biraz daha önemli. Bunun nedenini de ilerleyen kısımlarda anlayacaksınız. iPhone 13 serisi ilk tanıtıldığında ne konuştuk? Ben size söyleyeyim, kameralarını konuştuk. Diğer birkaç şeye ve ProMotion ekranı da değindik tabi ama ana başlık hep kameralardı. Sadece benim videolarım ya da ürettiğim içerikler değil, Apple'ın resmi lansmanı da bu kameralar, telefonların kameraları merkeze oturtularak yapıldı. Sinematik mod, ProRes video vesaire. Güzel yenilikler, güzel 4 model, hepsi okey. Hatta o dönemki videolarımda özellikle kamera tarafındaki farkları göz önünde bulundurarak önceki nesle göre bu kez Pro modelleri tercih etmenin daha gerekli olabileceğine dair düşüncelerimi paylaşmıştım. Peki ne değişti? Neden iPhone 13 ya da mini Pro modellere kıyasla bazı teknik özelliklere sahip değilken aynı deneyimi, benzer deneyimi sunabiliyorlar? Ve Pro dururken neden ben yanımda genellikle iPhone 13 mini taşımayı tercih ediyorum? iPhone 13 Pro tabii ki kötü bir telefon değil ki zaten bu video iPhone 13 Pro ve Pro Max'i eleştirme ya da gömme videosu da değil. Ama ben şu an bir telefon satın alacak olsam ilk tercihim iPhone 13 Pro olur mu? Bence tam da bu aşamada herkesin doğru kararı verebilmesi için, kısacası boşa para vermemesi için bazı noktalara dikkat çekmek gerekiyor. iPhone 13 Pro'yu farklı kılan özellikleri, yani artılarını, 13'e göre artılarını kısaca kıyaslamamız gerekirse, bununla ilgili zaten daha öncesinde geçen hafta detaylı bir video yaptım ama burada bir hani konuyla alakalı olduğu için hatırlamak gerekirse, gövdesinde kullanılan malzeme, daha iyi arka kameralar, arka kameralardaki daha düşük diyafram değerleri, telefoto kamera, makro fotoğraf ve video yeteneği, LiDAR tarayıcı, 4 çekirdek yerine 5 çekirdekli GPU ve ProMotion ekran. Şimdi iPhone 13 yerine 5200 lira fiyat farkı ödeyip iPhone 13 Pro'yu tercih ettiğimiz senaryoya bir bakalım. İlk olarak kendimizi çok iyi hissettik, en iyisini aldık, bunu geçelim. Gövdede kullanılan malzemeyi zaten birçok kullanıcı tercih yaparken bilmiyor. Dolayısıyla genellikle bu bir tercih sebebi bile olmuyor. Estetik açıdan Pro'nun dokusunun 13'e kıyasla daha güzel olduğunu düşünüyorum. Fakat kılıf taktığımızda bu görsel açıdan da dokunma hissi açısından da ortadan kalkıyor. Geriye elinize aldığınızda 30 gramlık ekstra bir ağırlık kalıyor ve kılıf takılıyken arkadaki kamera modülü dışında ayırt edici bir fark göremiyorsunuz. Arka tarafta en çok kullandığımız geniş açılı ana kamera 13 ve 13 Pro arasında benim bugüne kadar yaptığım testlerde kimsenin ayırt edemediği sonuçlar ortaya koyuyor. Ultra geniş açıda ise diyafram değeri daha düşük, daha yetenekli bir kamera var. Ama günün sonunda 13'te de 13 Pro'da da ultra geniş kamerayla çekilen videolarda noise görülüyor. Fotoğraf tarafında ise yine çok benzer sonuçlar var. Bakın, teknik olarak iPhone 13 f2.4 diyaframa sahip ultra geniş açı kamera kullanırken iPhone 13 Pro'da f1.8 diyaframlı, yani daha iyi ışık alabilen ultra geniş açı kamera var. Fakat ben ortaya çıkan sonuçlardan bahsediyorum.
Telefoto kamera, 3x optik zoom, makro fotoğraf ve video, ProRAW ve ProRes formatları. Bunlar Pro'da olan özellikler. Tabii bir ek uygulama kullanmıyorsanız. Kullanan için hepsi ekstra özellikler. Bunu kabul etmek lazım. Yani iPhone 13 Pro fazlasını sunmuyor demiyorum. Ama birçok kullanıcının bu özelliklerin birçoğunu bilmediğini, bırakın kullanmayı bilmediğini fark ettim. Mesela makro kısmının açıkçası daha çok kullanılmasını beklerdim ama şu aşamada hani bu özellik var, arada kullanalımın ötesine geçmemiş gibi görünüyor. Güzel bir özellik, daha da gelişecektir ama şu anda konuştuğumuz şey genel kullanıcılar için kararı ne kadar etkileyen bir özellik olduğunu ya da ne kadar belirleyici olduğu. Telefotoda yine ana kameraya kıyasla daha az, ara ara kullanılan bir kamera. Olması güzel, olmaması eksiklik yaratır mı? Bu da kullanıcıdan kullanıcıya değişir. Zaten önceliği zoom olan bir kullanıcı muhtemelen piyasadaki 10x optik, işte 50x, 100x dijital zoom yapabilen kameralara sahip telefonlara yönelirdi ya da onları da en azından seçenekleri arasına koyardı. Tabii yine de bunlar 13 Pro'nun ekstra özellikleri, yani onu Pro yapan özellikler. Bizim bu videodaki meselemiz ise fiyat fayda dengesini sorgulamak. Bir de yine Pro'ya özel Pro formatlar var. Zaten bu kısımlarda bahsettiğim şeyler sizin için çok önemliyse muhtemelen telefonunuzla profesyonel içerikler üreten biri olmalısınız. Bir içerik üreticisi olmalısınız ki bu durumda zaten Pro'yu tercih etmeniz çok normal. Ama şunu da belirtmek isterim. Ben tam zamanlı bir içerik üreticisi olarak Pro takısı olmayan bir iPhone 13 modeliyle de çok güzel içerikler üretebileceğinizi bizzat deneyimledim. Ki bu videoyu hazırlama sebeplerimden biri de bu zaten. Tercih yaparken bu tercihi neye göre yaptığınız çok önemli arkadaşlar. Verdiğiniz para karşılığında alacağınız özelliklerin ne kadarını kullanacaksınız? Veya ne kadarı sizin hayatınızda hiçbir şey değiştirmeyecek. Belki hiçbir şekilde kullanmayacaksınız. Ara ara varmış diye kullanacaksınız ama karşılığında belki de bütçenizi çok etkileyecek bir fiyat farkı ödeyeceksiniz. Bu kısmı anlatmaya çalışıyorum. Bir içerik üreticisiyseniz ve telefonunuzu aktif olarak kullanıyorsanız, video fotoğraf amacıyla aktif kullanıyorsanız, hatta bu videoları, fotoğrafları telefonunuzda editleyip öyle yayınlıyorsanız, yani komplike bir multimedya aracı olarak telefonunuzu kullanıyorsanız, evet, iPhone 13 Pro şu anda alabileceğiniz en iyi telefonlardan, en iyi seçeneklerden bir tanesi. Ama iPhone 13 yerine daha iyi olsun, en iyisi olsun deyip de Pro'yu aldığınızda fotoğraflarınız ve videolarınız daha mı iyi olacak? Hiç sanmıyorum. Bakın, bir özelliğe gerçekten ihtiyacınız varsa muhtemelen onu zaten keşfetmişsinizdir. Kaç iPhone 13 Pro kullanıcısı videolarını ProRes formatında çekiyor sanıyorsunuz? Telefonunuzla profesyonel videolar çekiyorsanız zaten iPhone'unuzun varsayılan kamera uygulamasını kullanmazsınız. Ayarları kendiniz yapabileceğiniz, video formatını, kalitesini belirleyebileceğiniz profesyonel uygulamalar, programlar kullanırsınız. Ben iPhone 13 mini'de Filmic Pro uygulamasıyla zaten istediğim kalitede videolar çekebiliyorum. Donanımsal farklar olmasına rağmen Pro ve Mini arasındaki farklar anlaşılmıyor. Ki bunu zaten birazdan canlı olarak siz de göreceksiniz. Keza LiDAR tarayıcıda yine birçok kullanıcının aktif kullanmadığı ya da en azından ortalama bir kullanıcının eksikliğini hissetmediği bir artı. Bunların hepsinin olması güzel fakat bunlara ekstra para verip vermemek arasında karar verirken de doğru bir değerlendirme yapmak gerekiyor. İşlemci tarafındaki 4 çekirdekli GPU yerine 5 çekirdekli GPU zaten kimsenin hissetmediği bir fark. ProMotion ekranda bence en önemli farklardan biri ama bu da birçok kullanıcının çok önemsemediği bir fark. Yorumlarda görüyoruz, ProMotion olsa ne olur olmaması, işte 120 Hz olsa ne olur, sadece Apple videolarında değil, diğer videolarda da rastlıyorum. 120 Hz olsa ne olur, olmasa ne olur? Bence öyle değil. Ben katılmıyorum. Yüksek yenileme hızı bana göre çok önemli. Kullanıcı deneyimi açısından çok önemli. Fakat ben şu anda genel kitle açısından kullanıcıların karar verme mekanizmasının ne derece etkilediği açısından bakmaya çalışıyorum. ProMotion ekranını da bir tarafa koyduğumuzda geriye ne kalıyor? iPhone 13 Pro aldım. 5200 lira fazla verdim. Benzer deneyimi sunabilecek yeni bir modeldense bunu tercih ettim. Şarjım birkaç saat daha fazla gidiyor. Akşamları telefonumu okşuyorum yatarken. Daha güzel çünkü Pro en pahalısı. Hatta Pro Max daha da pahalı. Acaba onu mu almak lazım? Ki bence alınabilecek en kullanışsız telefonlardan biri. Ağırlığı ve boyutları itibariyle. Bataryası iyi, büyük ekran, büyük çalışma alanı güzel ama mobilite ne olacak? Yani tabletinizi ya da iPad'inizi cebinizde taşıyabiliyor musunuz? Hani vardır ya, en iyisi olsun diye iPhone 13 Pro Max alıp mailini bile kullanmayan arkadaşlar. Yani benim öyle arkadaşlarım var. Muhtemelen sizin de vardır. Normal telefon kullanır gibi. Alo alo. Ama işte Pro Max en iyisi oymuş. En iyisi o demişler. Zamanında iPhone 12 Pro Max alıp sonrasında kullanışlı bulmadığı için iPhone 12 mini'ye geçen ve halinden çok memnun olan birçok arkadaşım var. Şu an güncellemiş olabilirler ama hani o dönemden bahsediyorum. Bunları paylaşmışlardı benimle. Boyutlar bir telefonun kullanışlılığını çok etkiliyor arkadaşlar. Ve gerçekten ergonomik olması için taşınabilir. Seyahate giderken cebinizde fazla hissettirmemeli vesaire. Bunlar benim için önemli. Sizin için önemli de değil. Çantada taşıyorsunuzdur, çıkarıyorsunuzdur ama gerçekten tek elle kullanılmaması bir telefonun bence bütün ergonomiyi ortadan kaldırıyor ve çok ağır olması da mobilite tarafında taşınabilirliği ortadan kaldırıyor. En azından zorlaştırıyor. O açıdan baktığında işte en iyisi olmuyor. Bir de bu en iyisi olsun kaygısı nedir arkadaşlar? Ya bu telefon seneye bilemedin 200 seneye değiştireceksin. Belki aldığın günün ertesi gün düşürüp kıracaksın, bilemiyorsun ki. Zaten yeni tanıtılan bir telefon bile sen satın aldığında maksimum 10 ay yeni kalıyor. İşte ön siparişti, satışı açıldı, geldi gitti 2 ay. 10 ay sonra zaten yenisi tanıtılacak. Bir de dikkat edin, iPhone 11 hala talep görürken 11 Pro'nun şu an esamesi okunmuyor. Bugün 13 Pro konuşuyoruz. Yarın 14 Pro geldiğinde 13 Pro ile ilgili konuşacağımız şeyler çok azalacak. İşte karşılaştırmalar, şunlar bunlar o kadar. Ama 13 muhtemelen daha uzun bir süre tercih edilen ve talep gören bir model olacak. Bugün iPhone 11 2 yıldan fazla zaman geçmesine rağmen neyse 13'te aynı şeyi yaşayacak arkadaşlar. Çünkü Apple Pro modelleri zaten yenisi tanıtıldığı anda kendi store'undan kaldırıyor. Ama Pro olmayan modeller devam ediyor. Evet, fiyat sizin için önemli değilse iPhone 13 Pro gerçekten güzel, tercih edilebilecek ve ihtiyacınız varsa satın alıp keyifle kullanabileceğiniz bir telefon. Ben çevremde birçok kişinin Pro'yu Pro yapan bu özellikleri kullanmadıklarını gördüğüm için bu videoyu yapma, bu videoyu hazırlama ihtiyacı duydum. Çünkü şöyle bir alternatifimiz her zaman var. Telefon fiyatları ülkemizde zaten yüksek. Bütçe anlamında sizi zorlayacaksa iPhone 13 Pro yerine iPhone 13 almanız hayatınızda çok da bir şey değiştirmeyecektir. Deneyim olarak çok bir şey değiştirmeyecektir. Instagram aktif kullanıyor olabilirsiniz. Genel hatlarıyla telefonunuzu birçok yönden aktif kullanıyor olabilirsiniz. Emin olun bu fark hissedilmeyecek. Kimse sizin paylaştığınız bir fotoğrafın iPhone 13 Pro ile çekildiğini fark etmiyor bile. Ya da bu bütçeyi ayırdınız diyelim, 21,5 işte 22 bin lira vereceksiniz. Acaba iPhone 13 Pro sizin için gerekli mi? 13 size yetiyorsa aradaki 5200 lira farka daha yararlı bir şey yapabilirsiniz. Yani mesela dil eğitimi alabilirsiniz ya da yazılım dili öğrenebilirsiniz. Emin olun her ikisinin de size kullandığınız telefonun sonundaki Pro takısından daha çok yararı olacaktır. Ya da illa ben alacağım o parayla bir şeyler diyorsunuz. iPhone 13 artı AirPods ya da iPhone 13 mini artı AirPods ve Apple Watch alabilirsiniz. Hangisi sizin için daha kullanışlı, Tek başına bir iPhone 13 Pro almak mı yoksa iPhone 13 ya da mini ile beraber AirPods ve işte Apple Watch almak mı? Buna karar verin. Çünkü bir Apple telefon kullanıyorsanız size o iPhone deneyimini yaşatan yazılım, işlemci ve ekosistemdir. Önceki modellere baktığınızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ya da bu videonun başındaki görüntülere bakın. Videonun başındaki ve şu anda çekilen görüntüler tamamı iPhone'la çekildi. Tamamı iPhone 13 serisinden telefonlarla çekildi. Fakat videonun girişinde ilk başta çektiğimiz kısımla bu kısım, yani videonun sonunda çekilen kısım farklı cihazlarla çekildi. Merak ediyorum, acaba siz arada bir fark görebildiniz mi? Dikkatli bakın, hangi bölümün iPhone 13 Pro, hangi bölümün iPhone 13 mini ile çekildiğini bakalım anlayabilecek misiniz? Belki doğru bilenlere bir sürprizimiz olabilir. iPhone 13 Pro evet güzel bir telefon ve sizin gerçekten ihtiyacınız olan telefonsa, bütçenize de uygunsa tabii ki tercih edebilirsiniz. Ama ihtiyacınız yoksa, hele ki sizi zora sokacaksa, bütçenizi zorlayacaksa sırf masaya koymak için de iPhone 13 Pro almaya çalışmayın. Bir telefon için kendinizi zorlamayın. Hiçbir telefon sizi daha çekici ya da daha seksi yapmaz. Eğer amacınız buysa muhtemelen bir Ferrari falan almanız gerekir.
Ferrari falan almanız gerekir. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.